Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün size yeni bir oyunun videosunu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Kaleci oyunu. Herkes bilir aslında. Tablette ilk defa yükledim. Belçika ile oynayacağız. Türkiye'yim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Play diyoruz. Evet, formamızın rengi bu mu olsa? Çünkü aynı renkteyiz aslında da olsun. Maç yapmayacağız. Biz kaleciyiz sadece. Evet, kalecimizi görüyorsunuz. Böyle elle hareket ettiriliyor ve gol yedim. Direkten. Çok inanılmaz bir şut veya kafayla tuttum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hii, nasıl gol yedim? Evet, daha yeni başladığım için kötüyüm. Çok iyi değilim daha. Hazırlıklı olmamız gerekiyor. İki elle tuttum hem de. Çok güzel. 2-1 oldu. Bir elle daha tutmak isterdim ama olmadı işte, 3-1. Evet, dakikalar hızla artıyor. Çok güzel vuruyorlar ya. Belçika bu kadar güçlü olduğunu sanmazdım. Ve maç bitecek. 4-1 olsun. Daha ilk maçımız arkadaşlar. Bir maçta iki maç oynayabilirim. Çıkardım. Ana, çıkarmamışım. Nasıl yapıyorlar ya? Anlamıyorum valla. Olsun arkadaşlar, daha ilk maçımız. Bunu kurtarmam gerekiyor. Kurtardım iki elle. 6-1 bitti ya. Şuna bakar mısınız ya? Türkiye. 6-1. Hiç yakışmadı bana. Olsun, daha ilk maçımız. Bayağı da zormuş arkadaşlar. Ben biraz kolay zannediyordum. Menüye gidelim. Gidebilirsek tabii. Evet, bir daha başlayacağız. Bu sefer başka bir takım olayım isterseniz. Almanya olabilirim. Almanya da iyi. Bunlar kim? Yunanistan mı? Kim ya? Grece. Neydi ki? Hadi bakalım. Başladı arkadaşlar. İlk vuruşları dışarıya. Neuer'im hatta. Şimdi hatırlatayım. Yine vuramadılar. 0-0. Şimdi vuracaklar ama. Fuah, Neuer yedi golü. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Ravaşata kalkıyor ya. Sanki atacakmış gibi. Evet, bu gelecek dedim. Kurtardım. Of, onu nasıl atıyor? Kafayı nasıl atıyor ya? Vallahi ya. Ona rövaşata golü.
Niye bu kadar kötüyüz ya? Tuttum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok zor bir oyun. Oynamak isteyen oynasın. Ama çok zor arkadaşlar ya. Şuna bakın. Kurtarmaya çalışıyorum, olmuyor yani. Bu oyunun adı da goalkeeper Premier Soccer Game. İsteyen oynayabilir. 6-0 yeniliyorum şu an. Almanya 6-0 yenildiğini düşünün. Olsun. Bu oyunu silmeyi düşünüyorum. Pek sandığım gibi bir oyun değilmiş. Adamlar hep kaçırıyor zaten. Çok iğrenç bir oyun. Evet, şimdi şut atacaklar. Geliyor şut. Nasıl kurtaramıyorum ben onu? Evet arkadaşlar, 7-0 şu anda yeniliyorum. Çok zor çünkü. Çok zor arkadaşlar. Lütfen oynamayın bu oyunu. Hatta oyuna beğenmeyin. Yoruma bir şeyler yazın. Kötü oyun deyin, bir şeyler deyin yani. Böyle bir oyun oynamaz ya. Nasıl bir oyunmuş? Bir daha oynayalım. Başka bir takımla oynayacağım bu sefer. Doğru. Portugal'lı yani Portekiz. Ronaldo'muz var bizim. Kim yeniyor bizi diyeceğiz.
Zaten yendik.
Ronaldo da Ronaldo, Ronaldo da Ronaldo. Bizimki adam burada, bu burada ya. Şuna bakar mısınız? Yine atamadı. Güzel şut. Kurtardım mı? Ana nasıl kurtaramadım? Uf be, nasıl gol yedim. Sonradan kurtarıyorum ben arkadaşlar. 3 maç oynadık şu ana kadar, hepsinde yeniliyorum. Bari bir tane yeneyim ya. Aa, kurtardım vallahi. Ana nasıl kurtardım? İlk defa. Yine kaçırdı. Ya sen buradasın burada ya. Vallahi ya, bu nasıl bir şey ya? Portekizli oyuncuya bak, bir de şuradaki oyuncuya bak ya. Of be, 90'a giriyor top. Nasıl vicdansızlıktır arkadaş. Üstüme atın topu diyorum. Üstüme de gelince gol yiyorsun yine de. Arkadaşlar bu oyunu sakın oynamayın. Tavsiye ediyorum, sakın oynamayın. Oynarsanız bile çok iyi oynarsanız ben sizi tebrik ediyorum. Bu kadar yani zor bir oyun olamaz. 2 saattir atamıyorlar ya.
Yavaş yavaş gidelim. Kapısı değil mi? Ha?
Evet arkadaşlar, ben artık bunu bitirmek istiyorum.
Kötü bir oyun. Kapatmak istiyorum. Videonun sonuna geldik. Bir video daha istiyorsanız yeni bir oyun için yüklemeler yapacağım. Ve halen gol yiyoruz. Gördüğünüz gibi 7-0 oldu. Oynamayın lütfen. Bir ilginç oyunu daha test ettik. Böyle testler edeceğiz. Güzel olursa ben size yorumlara yazacağım. Açıklamaya yazacağım. Bunu istediğiniz oyunları oynayabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.